Şuradayken ben dedim gidiyorum. <laughs> Bizi kim alabilir? Kardeşi bırakacaksın dedim. İnmiyorum dedim. İndir. Alt mahalle benim mahallem. Yiyorsa bassınlar. <laughs> Çıkardığın gibi yerine koy.
Sema gel tamam.
Koy yerine o parayı. Ben bir daha burada görürsem plakanızı aldım, ver telefonu. Seni var ya, ben bir daha burada görürsem, ben seni bir daha burada görürsem, al yüzünü de çektim. Ben sizi bir daha burada görürsem. Sürekli bizim zincir marketimize geliyordu. Mesai saatimin dışında çaldıklarını fark ettim. Bir anlık adrenalinle peşlerinden koşunca, ama şurada yalan yok, korktum beni götürecekler <laughs> diye de. Ama öyle bir şey olmadı. Cesaretimiz yine <laughs> hayranlık uyandırdı. Teşekkür ederim ama korkulacak bir şey olmadı. Daha da geleceklerini düşünmüyorum. Palet çalıyorlardı sürekli. Fark etmediğimiz zamanlar bütün paletlerimizi çaldıkları zamanlar da olmuştu. Ben de buna dur demek istedim. Koştum peşlerinden ki aldıkları gibi de geri yerine bıraktırdım o paleti. Çalamadılar. Şuradayken ben dedim gidiyorum. <laughs> Beni götürecekler dedim ama asla belli etmedim. Götüremediler de, bizi kim alabilir? Evet, geri yerine aldıkları gibi geri koydurttum. Dedim ki sen paleti buraya koyacaksın ki koydu da. Onu da ama el ayağı böyle titriyordu yani. <laughs> Karşısında kız olduğunu unuttu. El ayağı böyle zangır zungur titriyor. Kardeşi bırakacaksın dedim. Bıraktı. Sonra yol aldı gitti. Sert taşa çarptılar da işte. Baktım gidiyorlar. Durun dedim. Baktım durmuyorlar. Devam ettiler. Ben bu arabaya binemem mi zannettiniz dedim. Gidiyorlardı hala. Arabanın üstüne zıpladım. Dedim hadi. İnmiyorum dedim. İndir. <laughs> Şurada da zaten video var. İnmiyorum. İneceksin dedim. İnmediler. Sonra zaten geri geri gelip beni geri bıraktılar.
Ya basıp gitselerdi?
Alt mahalle benim mahallem. Yiyorsa bassınlar. <laughs> Bassalardı onlar için kötü olurdu.
Şimdi aslında.